Nasıralı İsa kimdi? İleri seviyeli bir ruh İsa. Masum bir gebelikten mi doğdu? Yani annesi ona gebe kalmak için bir adamla birlikte mi oldu? Cevap: evet. Tanıdık biri. İsa'nın annesi Meryem İsa'ya hamile kaldığında kaç yaşındaydı? on dokuz. Yusuf Meryem'in hamile olduğunu öğrendiğinde üzüldü mü? Hayır. Yusuf Meryem'le evlendiğinde kaç yaşındaydı? otuz dokuz. Yusuf çocuk sahibi olamıyor muydu? Yakın. Takvim sistemimizde geri doğru gidersek İsa hangi tarihte doğdu? Milattan önce altı Ocak on dört. Sabah altı. İsa doğduğu zaman ona hediye sunmaya gelen kimdi? Peygamber. İran'dan gelen bir peygamber. İsa doğuştan psişik veya sıra dışı güçleri olan bir kişi miydi? Yakın. Yaşamının ilk zamanlarından beri kendisinin bir şekilde özel veya seçilmiş olduğuna dair bir farkındalığı var mıydı? Evet. Peygamberlere İsa'nın doğumunu ifade eden o yıldız neydi? Uzay gemisi. Ne tür bir uzay gemisi? Ana gemi. Bu ana gemi nereden geldi? Başka bir yoğunluktan, yani başka bir boyuttan mı? Evet. Biz bu diğer boyut veya yoğunlukları diğer yıldız sistemleri veya gezegenler olarak mı biliyoruz? Kısmen öyle, daha karışık. Tekrar soru soruyor. O süreçte herhangi bir yerde eğitim aldı mı? Aramice. Peki İsa eğitimini nerede aldı? Ruhsal olarak tebliğ edildi. Hayatının herhangi bir noktasında Hindistan'a yolculuk yaptı mı? Hayır. Mısır'a gidip Büyük Piramit'te inisiyasyona girdi mi? Hayır. Tüm hayatını Filistin'de mi geçirdi? Yakın. Yani o civarda. Ve ekliyor, kutsal kitap tamamen doğru değil. Kutsal kitaptaki tüm mucizelerin masal olduğunu mu söylüyorsunuz? Soru. Bunun siyasi veya ekonomik kazanç ve kontrol amacıyla tahrif edilen bir bilgi kaynağı olduğunu unutmayın. Böyle cevap veriyor bakın İncil için. Bize İsa'nın gerçekte ne yaptığını anlatın. Cevap: ruhsal gerçekleri öğretti.